Çok kıymetli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Covid-19'da yapmış olduğumuz mücadelenin yeni bir aşamasında sizlerle beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi arkada duran Covid-19 ile ilgili kullanmakta olduğumuz dezenfektasyon ve yine bununla ilgili makineler, yine muhtelif yerlerde el dezenfektasyon olarak kullanabileceğimiz aygıtlarla beraber dedik yeni bir tanıtımla bir arada bulunalım ve bu aşamada devletimizin başlatmış olduğu bu seferberlik içerisinde biz de yerinde Erzurum'da aynı çalışmaya, aynı gayeye uygun bir şekilde neler yaptığımızı ortaya koyalım diye bir arada bulunuyoruz. Bu işin başından beri hakikaten hani geçen yıl Şubat ayının sonunda, Mart ayının başında başlamak üzere yoğun bir gayret göstermiştik. Gerek maske üretimi, gerek hijyenik malzeme üretimi, gerek dezenfektasyon, gerekse kolonya üretiminden başlayarak biz de bütün gücümüzle varlığımızı ortaya koyduk. Covid-19'da ilgili mücadeleyi başlatmıştık. Aynı mücadele, aynı heyecanla, aynı gayretle devam ediyor. Bugün de biraz evvel göstermiş olduğumuz malzemelerle beraber aynı gayreti bugünden itibaren de tekrar devam ettiriyoruz. Yani o gün bugün durmadık. Ürettiğimiz önce kamu yerleri, kamu binaları, meydanlar, kamunun ortak kullandığı alanlar olmak üzere hepsini dezenfektasyonla elden geçirerek vatandaşımızın buralarda rahat etmesine imkan oluşturduk. Yeniden bunları bu arada devam ettiriyoruz ama yeniden sizlerle bir araya gelelim, yapmış olduğumuz bu çalışmaları size gösterelim diye bir arada bulunuyoruz. Tabii başta okullarımız olmak üzere, camilerimiz, kamu kurumlarımız, meydanlar, ana caddeler, hava meydanı olmak üzere tüm buraları defalarca elden geçirdik. Yeni tekrar bugünden itibaren yeniden camilerimiz, çünkü şu anda camiler kullanılıyor. Vatandaşımız hem temizlik hem de hijyen temizliği olmak üzere. Tek tek elden geçireceğiz.
Ana caddelerimizi devamlı yıkıyorduk, yıkamaya devam edeceğiz. Ulaşım vasıtalarımızı sık sık arkadaşlar her gün olmak üzere dezenfektasyonla ilaçlıyoruz. Gerekli bakımları yapılıyor, temizliğe özen gösteriyoruz. Zaten malumunuz HES kodu uygulamasına geçtik. Hatta biz şu anda minibüslerde de HES kodu uygulamasına geçmek üzere bir gayret sarf ediyoruz. Çünkü ulaşım vasıtası denince sadece belediye otobüsleri, sadece halk otobüsleri değil, aynı zamanda arkadaşlar taksiler, minibüslerin de bu statüde olması lazım. İnen binenin aynı şekilde kontrol altına alınması lazım. Bakın şu anda burada 15.000 hijyen seti, 25.000 kilogram yüksek düzey konsantre dezenfektasyon, 50 adet ULV ilaçlama makinesi, 300 adet pulverizatör ilaçlama makinesi, 500 adet metal ayaklı dezenfektan makinesi ve yine muhtelif alet olmak üzere aldık. Tekrar bunları koyacağız. Mesela camilerin, okulların, yine kamu kurumlarının belli yerlerine asarak orada içeri giren çıkan vatandaşlarımızın veya ilgili çalışanların ellerini ilaçlayabilmesi için, ellerini hijyenik hale getirebilmesi için yine o tip aygıtlardan aldık. Muhtelif yerlere, ilgili yerlere bunları koyarak Covid-19 ile ilgili olan mücadelemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada takribi olarak 100 civarında elemanımız bu işte özellikle görevlendirildi ve o gün bugündür bu hizmetlere devam ediyorlar. Ayrıca malumunuz gerek İl Sağlık Müdürlüğü'nde gerekse üniversitemizin hastanesinde kullanılan komple tek kullanımlık tulumlar belediyemiz tarafından üretildi. Buralara teslim edilmişti. Yine aynı hizmeti devam ettiriyoruz. Zaten şu anda şehrimizde tahmin ediyorum 15-27'de ayrıca maske üretimi üreten firmalarımız söz konusu. Bunlar büyük bir kısmı ihraç ediyorlar bu ürünleri yurt dışına. Bir kısmı yurt içinde değerlendiriliyor ama bizim belediye olarak ürettiğimiz ve bilabede hem kendi kurumlarımızda hem de bilhassa ulaşım vasıtalarında kullandığımız maske üretiminde devam ettiğimizi burada ifade edebilirim. Buradan da ayrıca vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Mutlaka şu üç prensibe dikkat etmemiz lazım. Bir dördüncü prensip de evlerimizde veya iş yerlerinde aşırı kalabalık oluşturmamamız gerektir.
Temizlik, el temizliğine önemli miktarda önem vermemiz lazım. Sık sık ellerimizi kolonya veya dezenfektasyon ürünlerle temizlememiz lazım. İkincisi maske, bir üçüncüsü mesafe, bir dördüncüsü de mutlaka kalabalık oluşturmaktan uzak durmalıyız. Bunun için taziyelerde telefonla taziyelerde bulunmayız. Zaten açıklandı cenaze merasimlerine çok az bir katılımla yine mesafe kuralına dikkat ederek katılmamız lazım. Bunlara dikkat edersek bu salgını önleyebiliriz. Ama görülüyor ki ülkemizin her köşesinde anormal bir artış var. Bunun önlenmesi insan olarak bizim elimizde. İnanıyorum ki gerekli önlemleri aldığımız zaman, tedbirlere uyduğumuz zaman süratle bu salgını önlemiş oluruz. Tabii bundan fayda sağlayacak olan Ahmet, Mehmet değil, bizzat herkesin kendisi. Ben kendim bu önlemlere uyarsam, bu prensiplere uyarsam kendimi sağlığa almış olurum, sağlığımı korumuş olurum. Görüyoruz ki etrafımızda yaş sınıra bakmadan birçok kardeşimiz, abimiz, amcamız, ablamız, kız kardeşimiz hayatını kaybediyor. Yaş sınırı yok. Gencecik yaşta insanlar hayatlarını kaybedebiliyorlar. Bunun için gerekli önlemleri almak bizim vazifemiz. Bu arada biz de Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak malzeme desteğiyle yapmış olduğumuz çalışmalarla da bu salgının önlenmesine önemli ölçüde destek veriyoruz. Bu arada şunu da ifade edeyim. Bu tedbirlerin dışında tabii evde kalan vatandaşlarımıza, işsiz kalan vatandaşlarımıza da ekmek temininde, bilabedel temininde önemli bir vazife yapıyoruz. Erzak temininde önemli bir vazife yapıyoruz. Ayrıca kömür, gıda yardımında önemli bir vazife yapıyoruz. Yine kamumuzun, hükümetimizin açıklamış olduğu parasal yardımlarda vakıflar kanalıyla vatandaşımızın da yardımına koşuyoruz. Yardım alabilmesi için her türlü gayreti gösteriyoruz. Ben her gün sabah belediyemize gelen telefonlara, hatta 112 gelip arzu edilen yardım alamayan vatandaşlarımıza yardım etmek üzere oradan onların telefonları alarak elimizden gelen yardımı da gösteriyoruz. Gün bugün hele hele Erzurum bir kış şehri, bir kış mevsimine girdik. Kömür olmayan olabilir, odun olmayan olabilir. Efendim evinde biraz evvel saymış olduğum ihtiyaçları olan vatandaşlarımız olabilir. Kimse aşırı çekmeden hem belediyemize hem 112'ye müracaatlarında biz onları alıp değerlendirerek telefon etti, netice alamadı. Telefonunu yenilemesinde fayda var. Çünkü bazı zaman atlamalar da olabilir. Ya ben ilettim, yardım bekliyorum, yardım gelmedi diye şeye kapılmasın. Tekrar aramak suretiyle, çünkü yoğun bir talep söz konusu. Biz bu talebi karşılamaya belediye olarak varız. Valilik olarak varız. Sayın Valim, Ve ekibi de 24 saat görevdeler, onu söyleyeyim. Valimiz de duyarlı bir insan. Yine Ankara'dan siyasilerimiz, yani şehrimizin vekilleri de bizi arayarak vatandaşlarımıza gerekli ilgi ve alakayı göstermesi konusunda da talepler oluyor. Biz de bu talebi gerek il bazında gerekse ilçeler bazında verdiğimizi, vereceğimizi söylüyorum. Bu arada yemek pişiremeyecek durumda olan vatandaşlarımız olabilir. Aşevlerimiz var. Belediyemizin sıcak yemek dağıtan ekibi var. Bu arada Kızılay'ımızı da geçen Vali Bey'le beraber ziyaret ettik. Onlar da bir aşevi açtılar şehrimizde. Bu tip talebi olanlar da burada istifade edebileceklerini ifade ediyorum. Ve ben siz değerli basın mensubu arkadaşlarımızın bu saatte gelip haber yapmak üzere bu basın toplantısını izlemek üzere aramızda bulunuyorsunuz. Ayrıca sizlere de teşekkür ediyorum. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa soruları sorabilir.
Biz de sağlıklı günler dileriz Sayın Başkan. Mezarlıklar Müdürlüğü'ndeki son veriler nedir? Yani günlük Covid-19 tanısıyla vefat eden, defnedilenlerle ilgili ortalama bir sayı verebilir misiniz? Erzurum'da durum nedir? Vatandaş bunu merak ediyor.
Şöyle söyleyeyim, benim tabii bir veri açıklama konumunda değilim. Bu tip konular valimiz tarafından açıklanıyor ama şunu söyleyeyim, tabii Erzurum'da da bir artış söz konusu. Ama kontrolsüz bir artış değil. İstiyoruz ki işte bu basın toplantılarıyla yapmış olduğumuz çalışmalarla vatandaşımızı daha duyarlı hale getirelim. Mutlaka tedbir almamız lazım. Yani bir an, bir gün ara verince bakıyorsunuz ki bir artış gösteriyor. Ama iki gün sıkı bir önlem alınca da bakıyorsunuz ki azalma devam ediyor. Bunun için benim bütün arzum, toplumumuzdan, vatandaşımızdan beklentimiz kurallara uymamız ve dediğim gibi ihtiyacı olan vatandaşlarımızın da ihtiyaçlarını bildirmeleri halinde 24 saat, diğer tabirle 7/24 olmak üzere emirlerine hazırız. Dediğim gibi parası olmayan olabilir, biz paralarını çıkartırız. Erzağa ihtiyacı olabilir, ekmeğe ihtiyacı olabilir. Hatta bu arada bazı kesintiler olabilir. Yani su olsun, çünkü bunlar bizim dışımızda birimler, bizim dışımızda derken tabii kurumun belli ilkeleri var, bunlar yürüyor. Ama ya benim verecek param yok, biz onları ödettiririz. Doğalgaz, elektrik, su olmak üzere kimse karanlıkta, efendim susuz, elektriksiz kalmasın. Bu tip ihtiyaçları da karşılayacağımızı buradan ifade ediyorum.
Vatandaş nasıl bir iletişim kurabilir Sayın Başkan? Yani yarın öbürsü gün sokağa çıkma kısıtlama uygulanacak. Yani ihtiyacı olan vatandaş yani hangi telefonu arayabilir? Yani nasıl bir iletişim kurabilir?
Şimdi biliyorsunuz sosyal destek şeyleri var. Bu 112 olabilir, 154 olabilir. Ayrıca bizim belediyemizin santrali genelde vatandaşlarımızda var. Oradan arayarak
Yani cumartesi pazar hizmet verecek buradan.
mutlaka biz ulaşırız. Yani çünkü biz gelen telefonlara sadece belediye değil 112'den de alıyoruz. Bazı zaman onlar diyorlar ki bizim vazifemiz işte şu vazifeyi yaparız. Diğerlerimiz oradan almak suretiyle de gerekli yardımları vatandaşımıza ulaştırırız. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani vatandaşa ya talep geldi mi biz o talebi doğru kabul edip, çünkü bu dönem o dönem. Hava soğuk, dediğim gibi kömür olmayabilir, odun olmayabilir. Hatta doğalgaz kullanılıyor, doğalgazı kesilmiş olabilir. Onları açtırırız, gerekli desteği vereceğimizi buradan ifade ediyoruz.
Sayın Başkanım, bu son yasaklarla birlikte özellikle iş yeri kapanan esnafa yönelik bir desteğiniz olacak mı? Zaman zaman duyuyoruz, birçok büyükşehir belediyesi ki son olarak da Gaziantep 1550 liralık bir yardımda bulunmuştu. Sizin böyle bir çalışmanız, projeniz var mı?
Şimdi şöyle bizim şu anda ona şeyimiz yok çünkü bu tip vatandaşlarımıza devletimiz gerekli yardımı yapıyor. Biz o yardımları ulaştırıyoruz onlara. Yani isimden alıyoruz. Vakıflara ulaştırmak suretiyle bu konuları çözüyoruz. Şayet çözülmezse biz gereğini belediye olarak yerine getirdiğimizi ifade edelim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Evet. Şuradan bir ürünleri tanıtalım. Biraz arkadaşlar
Arkadaşlar bu şu görmüş olduğunuz set, bu hijyen seti.
Ömer Bey.
geri gelin, geri gelin.
İçerisinde el dezenfektasyonu, eldiven, ıslak mendil, maske ve bir adet de Başkan Bey'in hediyesi olarak kalem. Öğretmenler için planlanan set. Şu görmüş olduğunuz,
Öğretmenlere mi dağıtılacak?
bu öğretmenlere dağıtılacak olan set. Evet.
Hı hı.
Şu görmüş olduğunuz ayak basmalı mekanik dezenfektasyon aletleri ve aynı zamanda yine duvara asılacak olanlar var. Bunlardan 5'er adet da burada kamu kurum kuruluşları, camilerin önleri, okullarımızın önleri ve diğer kamu kurumlarının önlerine konacak. Şu görmüş olduğunuz bidonlarda çok yüksek düzeyde konsantre yüzey dezenfektasyonu var. Şu anda Türkiye'nin en kaliteli yüzey dezenfektasyonu bu camilerimizde kullanılacak. Şu görmüş olduğunuz sırt pulverizatörleri de küçük camilerimize biz kendimiz bu dezenfektanlarla beraber bırakacağız. Sürekli şekilde oradaki arkadaşlarımıza da eğitimini verip ilaçlanmasını sağlayacağız. Bu görmüş olduğunuz el ULV'leri de büyük camilerimize ve büyük iş yerlerimiz için planladık. Bunlar da yine aynı şekilde 4 litre alıyor ve elektrikle çalışıyor. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Sadece dezenfektan içine koyuyor ve düğmesine basıyor. Tamamen yüzeyde Yapılacak olan dezenfektasyonda kullanacağımız makineler.
Cemaat mi yapacak bunu, müezzin mi, hoca mı yapacak? Nasıl planladınız?
Cami görevlisi.
Caminin derneği
Cami görevlisi.
Caminin derneği görevlisi.
olabilir, imam olabilir. Yani çünkü aslında her gün yapmak lazım.
Olmayan yerlerde biz kendimiz zaten direkt devreye giriyoruz.
Onun için biz bunları aldık, şeye bırakacağız. Bizim tabii her gün 1000 civarında cami var. 1000 civarında camiye gitmem, belki büyük camileri her gün yapabiliriz de. Bunun için dedik ki bunları alalım ve bu makinelerle güzel bir şekilde camimizi daha temiz, daha düzenli bir hale getirmiş olalım. Biliyorsunuz camiler açık şu anda.
Başkanım açık da yani kar düştüğünde yani kalabalıklaşacak herhalde, spor salonları hazırlanıyor.
Tabii bu arada Müftü Bey bizlerle görüştü, Vali Bey'le beraber.
Bu konuyla ilgili.
Mesela bizim fuar merkezimizi biliyorsunuz açtık. Büyük bir hangar, aşağı yukarı 25 bin metrekare. Çünkü bugünler için lazım bu tip yerler, spor salonları, yine uygun bulunan yerler. Buraları da Cuma için açtık. Cumalarda biliyorsunuz mesafeli olduğu için camilerin mevcut cemaat alması mümkün değil. Hatta bugün Diyanet İşleri Başkanlığımız Fetva Kurulu biraz evvel televizyonlarda gördüğüm bir şey yayınladılar. Hava soğuk olduğu zaman, yağış olduğu zaman Cuma kılmamanın bir farziyetten çıktığını, bunun öyle evlerde öğle namazı kılınabileceğini de Diyanetimiz açıklama yaptı. Ama bütün buna rağmen biz eldeki münasip yerleri Cuma için hazırladık. Ve dediğim gibi camilerinde hijyenik ve temiz olması için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.